Evet, buradaki sorumuzda arkadaşlar çimentonun kilogram fiyatı iki nokta üç T L, A kilogram alıyoruz. iki nokta üçü yirmi üç bölü on diye ifade ederiz ve A kilogram alıyoruz. Kalekimin fiyatı üç nokta on dört lira kilogram fiyatı, B kilogram alıyoruz. üç nokta on dördü üç yüz on dört bölü yüz diye ifade edecek olursak sadeleştirelim. ikiye böldük elli, ikiye böldük yüz elli yedi olacaktır. Evet, başka da bölünmez. O zaman yüz elli yedi bölü elli B kadar miktar para vereceğiz kalekim için. Toprak için ise bir nokta sıfır sıfır iki bin iki bölü bin diye ifade edecek olursak ikiye böldük beş yüz bir, ikiye böldük beş yüz. O zaman beş yüz bir bölü beş yüz çarpı C kadar para ödemiş olacağız. Burada Ahmet Bey'in her ürünü ödeyeceği miktar T L bazında tam sayı. O zaman bunun tam sayı olması için A on veya onun katı olması lazım. O zaman A değeri en az ondur. B değeri o zaman elli ve ellinin katı olması lazım. B değeri en az ellidir. C değeri ise en az beş yüzdür. Çünkü daha fazla sadeleşemeyeceğinden dolayı C değeri de en az beş yüzdür. Bu alışveriş sonunda kasaya bin beş yüz lira vermiştir. A'ya on verirsek onlar sadeleşir, yirmi üç lira ödeyecektir. B'ye elli verirsek yüz elli yedi lira buraya ödeyecektir. C'ye de beş yüz verirsek beş yüz bir lira buraya ödeyecektir. Toplam ödeyeceğimiz miktar yedi, on, on bir, bir elde. beş, iki daha yedi, bir de elde sekiz, beş, bir daha altı yüz seksen bir T L ödeme yapmamız lazım. bin beş yüz lira kasaya verildiğine göre altı yüz seksen biri çıkartırsak geriye ne kadar e, para üstü alacağımız çıkar. ondan bir çıktı dokuz, dokuzdan sekiz çıktı bir. Burada bir eksildi. on dörtten altı çıktı sekiz, sekiz yüz on dokuz T L para üstü olarak en fazla sekiz yüz on dokuz T L alacağız. Cevap da E şıkkıdır.